Herkese merhabalar. İsmim Selman Işıkçı. SolidCam yeni simülatör özelliklerinden bahsedeceğim. Kullanıcılarımızın istediği birçok özelliği barındırıyor. Öncelikle iki yerden erişimimiz mevcut. İlk olarak buna bakalım. Operasyonumuza çift tıklayıp simülasyon tuşuna kontrol tuşu ile birlikte tıklamamız yeterli. SolidCam simülatör penceremiz direkt açılıyor. İkinci olarak ise operasyona sağ tuş SolidCam simülatör dediğimizde simülatör penceremiz bizi karşılıyor. Parçamızı scroll tuşu ile sağa sola veyahut da yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Yukarıda gördüğünüz küpte arka, sağ, sol gibi ayarlamalarınızı veyahut da izometrik olarak görüş açınızı değiştirmenizi sağlıyor. Buradaki menüde açılır menü, sabit takım, takım yolu gibi birçok özellikleri kendimize göre kişiselleştirebiliyoruz. Altta bulunan menüde ise katı simülasyon, 3D simülasyon, torna vesaire gibi birçok özelliği kendimize göre, parçamıza göre seçebiliyoruz. Sol tarafta bulunan menüde ise kalan talaşa ait renk skalası bulunuyor. Parça üzerinde hedef ve stoğu kıyaslayarak kalan talaşı renklere göre görmemizi sağlıyor. Bunları buradan özelleştirebiliyoruz, kısıp açabiliyoruz. Şuradaki göz tuşuna bastığımızda deaktif edip tekrar aktif edebiliyoruz. FX tuşuna bastığımızda buradan değerleri kendimiz girebiliyoruz. Yani talaşımıza göre değiştirebiliriz. Ekstradan şu pencereyi de istediğimiz yere çekip sürükleme imkanı veriyor. Altta bulunan oynat seçenekleri var. İleri alma, hızlandırma. Kullanıcılarımızın en çok istediği şu şekilde operasyonu ileri sarıp veyahut da geri alma özelliği de mevcut. Operasyonun ismi ve ne kadar süreceği de yazıyor. Buradan hızlandırabiliyoruz. Burada da birçok özelliği var. Performans modu, işleme zamanı modu vesaire gibi özellikler var. Bunların hepsine tek tek değineceğiz.